Herkese merhaba. Herkes için basit ve sade etimoloji videolarımın üçüncüsündeyiz. İlk videoda temel kurallardan bahsetmiştim. İkinci videomda Umay Ana kelimesi üzerinden örneklerle ilerledik ve bu üçüncü videoda Umay Ana'dan ve kadın ile M harfinin ilişkisine Meryem Ana kavramı üzerinden devam ediyoruz. Umay kelimesinin kökünün M harfi olduğunu kavramsal benzer örnekler ile zihnimizin karışmasına izin vermemek için tek liste olarak açıklamıştım. Bu aşamada ma kökünü iki kavrama ayırarak devam edeceğim. Bunlardan birincil kavram kadın ana kavramı, diğeri ise su, sıvı kavramı. Ana kadın kavramını Meryem kelimesiyle genişletiyoruz bu videoda. Meryem kelimesinin etimolojik kökü M ve R sessiz harfleridir. Umay videosunda Y harfinin aslında I veya U sesli harfinden dönüştüğünü söylemiştim. Bu yüzden bu kelimede de Y harfi köke ait değildir. M ve R kökü bizi mir kelimesine, dolayısıyla mür ağacına götürmektedir. Mitolojiye ve hatta Sümerler dönemine kadar ulaştırır bizi mür, murt veya mersin ağacı. Etimolojik olarak en yoğun başvuru kaynaklarından birisi olan Etimo Online'da mir kelimesiyle ilgili sakızlı bir reçinesi olan ve Etiyopya Arabistan bölgesine özgü bir bitki olduğu, parfüm ve tütsü kaynağı olarak kullanıldığı, İngilizce, Almanca, Fransızca, Latince'de mir şekline koruduğu, İtalyanca ve İspanyolca mirra olarak telaffuz edilse de Semitik dillerden olduğundan bahsediliyor. Ve önemli bir bilgi kaynağı olarak da anlam kökünün acı, acılı anlamında olduğu ifade ediliyor. Merhem olarak tercüme edilen Yunanca mirou kelimesi, İlyada ve Odese destanlarının ozanı Homer'de gözyaşı damlası ve tarihçi Herodot'ta ise merhem anlamında kullanıldı. Burada her iki farklı duyu, acı ve gözyaşı da gündeme gelmektedir. Yunanca kelime etimolojik olarak İbranice, ayrıca Aramice mor, mür kelimeleriyle aynıdır. Dikenli olan mur ağa-, mür ağacının can damarından damla damla akana kadar ağacı yaralayarak hasat edilen acı reçinesi, uyuşturucu merhem şeklinde ameliyatlarda anestezik malzeme olarak kullanıla gelmiştir. Ayrıca mumyalama merhemi olarak da kullanılmıştır. Ve mür tapınaklarda da kutsanmış tütsü olarak ketoret ismiyle tercih edilmiştir.
Rivayete göre Kıbrıs kralı Kiniras'ın güzeller güzeli kızı Smyrna sürekli güzelliğiyle övünmektedir. Bunun üzerine Smyrna güzellik tanrıçası Afrodit tarafından cezalandırılır ve babasına karşı şehvet duymaya başlar. Babasının karanlık odasına girip yedi gün yedi gece onunla birlikte olur ve babası bunu öğrendiğinde kızını öldürmek ister. Fakat tanrılar lanetlenen kızın acı ve gözyaşlarını görüp onu bir mersin ağacına çevirirler. Bu mersin ağacı doğum sırasında çatlar ve gövdesinden Adonis doğar. Görüldüğü gibi doğum, analık ve içinden de mi kökü olan Smyrna isimli bir kadın barındırmaktadır bu hikaye. Doğum ve kadın bu mitolojik hikayede de olduğu gibi içeriğinde acı ve gözyaşı barındırmaktadır. Bu kavramlar üzerinden devam edecek olursak, hikayede gördüğümüz gibi Smyrna kelimesi günümüzde İzmir kelimesine dönüşerek dişil bir anlam içeren mitolojik karakteri yaşatmaktadır. Video başında bahsettiğim Meryem kelimesi de İsa peygamberi doğuran kadın, Mary, Maria, Hristiyanlığın tanrı anası ve kutsal ruhu diye de anılan kadındır. Ve oğlunun çarmıha gerilmesiyle acı ve gözyaşı yaşamıştır. Mir kökünden türeyen bir diğer kelime merhem kelimesidir. İlaç amaçlı acılarımızı dindirmeye yarayan merhem olarak karşımıza çıkmaktadır. Muğ kelimesi Fransızca'da ölüm anlamına gelirken İngilizce'de yas anlamına gelir. Her ikisi de acı ve gözyaşı içerir. Bazı Afrika dillerinde kadın ismi olarak kullanılan ve acı anlamına gelen mara kelimesiyle karşılaştım araştırmamı yaparken. Ve bu kelimenin her ne kadar Yunanca megaron kelimesiyle ilişkili olduğunu bilsem de bizdeki mağara kelimesine karşılık gelebileceğinin, çünkü mağaranın edebi ve alegorik olarak kadın rahmini temsil ettiği ve tanrısallık, kutsallık içeren peygamberlik müjdelerinin ve vahiylerin alındığı karanlık mekan olduğunu da bu bilgi ışığında değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. İncelemeye başladığımızda ma kökünden ulaştığımız iki ana kavramdan birincisi olan ana kadın kavramını burada bırakıp ikinci kavramımız su, sıvı kavramlarına yönelelim biraz da. Arapçada su anlamına gelen ma ve sıvı, akışkan, su rengini ifade eden mavi ki rengini karşılayan mai kelimesinden bahsetmiştik bir önceki videomuzda.
Mer kök harflerinden yola çıkarak herkesin kolayca başvurup teyit edebileceği bir kaynak olan Etimo Online'da mere kelimesine baktığımızda göl, deniz, okyanus, havuz anlamlarına geldiği, Avrupa dillerinin birçoğunda deniz anlamlarına geldiği yazılıdır. Rusça'da da more kelimesi deniz anlamına gelir. Su, sıvı kavramından hareket ettiğimizde de birçok tanıdık kelimeyle karşılaşırız. Marin kelimesi denize ait olan anlamına gelirken marina kelimesi deniz, yat limanı anlamında kullanılmaktadır. Marine etmek diye ifade edilen işlemde sıvı sulu bir malzemenin içine yatırmaktır. Yine benzer bir işlem olan salamura ifadesine bakalım. Sala tuz anlamında olup mura su anlamına geldiğinden salamura tuzlu su ifadesini karşılar. Peynirin ve turşunun korunduğu ve tuzunu aldığı tuzlu sudur salamura. Son olarak da hepinizin ilgisini çekecek marangoz kelimesindeki mara kısmı suya, denize atıfta bulunarak gemilerdeki ahşap işçilerine verilen marangoz ifadesine ulaşılmaktadır. Evet, umay ve Meryem Ana kavramlarını etimolojik olarak incelemeye devam ettik. Gelecek videolarımızda da yine ilginç etimolojik kelime incelemeleriyle karşınızda olacağım. İzlemediyseniz ilginizi çekecek bilgiler içeren sayıların anlamlarını incelediğim diğer video serimi ve önceki etimoloji videolarımı izlemenizi öneririm.